İnsanlar nasıl hayat mücadelesi veriyor görsünler. Burası çok güzel. Kışın en güzel şeyi buradadır. Her taraf kar, yağmur. Baktım birdenbire güneş geldi. üç dört mevsim burada yaşanır kışın. Her taraf sarkıt olur. İnsanlar gelir, gezer, doğayı gezer, alışverişini yapar. E biz de onlardan faydalanırız. Satışımızı yaparız. Ekmek parası burada bekleriz. on on beş gün önce tekrar bir yağdı. Bu iki oldu. Ama bundan sonra artık bayağı yağar. Her gün yağar. Her gün yağar. Ya burada bir metre, iki metre. Kayak merkezi var yukarıda. Yani oraya da herkes gelebilir. Arkadaşlar çok güzel elbiselerini giymişler. Kışa hazırlar. Gayet. Biz de onlar da şey, biz de gayet mutluyuz. Kış şeylerimizi bekliyoruz. Misafirlerimizi.
Şimdi açtım.
Şey geldi, Recep Bey geldi. Diyelim ki
Şey.